Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün başlıktaki şarkının nasıl çalındığını öğreteceğim. Dört akor çalıyoruz. İlk akorumuz E M yani mi minör. İkinci akorumuz F yani fa majör. Üçüncü akorumuz D M yani re minör. Dördüncü akorumuz ise G yani sol majör. Akorların nasıl basıldığını göstereceğim. Bilen arkadaşlar bu kısmı ileri geçebilir. Bilmeyenler için gösteriyorum. İlk akorumuz E M. Orta parmak, ikinci perde, beşinci tel. Yüzük onun bir altında yani ikinci perde, dördüncü telde. Bu kadar. Diğer akorumuz F yani fa majör. İşaret parmak birinci perdeye full basılı. Full bastık. Orta parmak ikinci perde, üçüncü tel. Yüzük üçüncü perde, beşinci. Serçe de onun bir altında. Yani üçüncü perde, dördüncü telde. Bu kadar. Diğer akorumuz D M yani re minör. İşaret parmak birinci perdede en alt telde. Orta parmak ikinci perde üçüncü tel. Yüzük de üçüncü perdede ikinci telde. Bakın. Bu kadar. Diğer akorumuz G yani sol majör. İki şekilde basabilirsiniz. Ya barele basarsınız. Barele basarsanız fa majörü öğrettim ya. Bunu bir alıp birinci perdede ya iki, üçe taşar, taşırsanız aynı akoru G'nin barelesini basmış oluyorsunuz. Ama ben bu şarkıda baresiz çalacağım. Orta parmak ikinci perde beşinci tel, yüzük parmak üçüncü perde en üst tel, serçe de üçüncü perde en alt telde, birinci telde. Üçüncü perde birinci tel. Bu kadar. Bunu basmıyorum. Böyle. Şimdi şarkıya geçeceğiz. Başlangıcı arpej nakaratı ritim çalacağım. Eğer siz isterseniz full arpej ya da full ritim çalabilirsiniz. Ee, arpejimizi gösteriyorum. Arpejimiz şu. P, I, M, A, M, I, M, I. altı, üç, iki, bir, iki, üç, iki, üç. Bu kadar. altı, üç, iki, bir, iki, üç, iki, üç, altı, üç, iki, bir, iki, üç, iki, üç. Bu arpejimiz. Bunu üstte yazdım. Bir de alta yazıyorum. O da şu. Sadece altı, üç, iki, bir. Bu kadar. P, I, M, A. altı, üç, iki, bir. Bunu da alta yazdım. Şimdi Nakaratı da ritme, ritmi de nakarada başlarken göstereceğim. Şimdi şarkıyı görüyoruz. Ne yapacağız biliyor musun? Biliyor musunuz? E M'de iki tane yukarıdaki arpeji atacağım. Diğer akorlarda da bir tane alttaki arpeji atacağım. E M'de ilk cümlede iki tane üstteki arpeji atıyorum. Diğerlerinde her akorda birer tane alttakini atıyorum. Bakın çalıyorum. E M. Bir tane attım. Bir tane daha. altı, üç, iki, bir, iki, üç, iki, üç, F. altı, üç, iki, bir, Dm. altı, üç, iki, bir, F. altı, üç, iki, bir, Dm. altı, üç, iki, bir. Bu kadar. Söylüyorum şimdi. E M'deyim. Çok yavaş çalıyorum. İki tane üsttekini atıyorum. Her şeyi bana bırak ya da oluruna, su akar yolunu bulurmuş. Yok senden gayrısı da, gel ara sıra, seven kalbim bak çoktan yorulmuş. Gördüğünüz gibi e, E M'de iki tane üstteki arpeji, diğerlerinde de her akorda birer tane alttaki arpeji attım. Şimdi buraya geçtik. Burada da aynısını yapıyoruz. Arpej çalacaksak aynısını yapıyoruz. Ama yok ben buraya da ritim çalmak istiyorum derseniz şimdi ritim nasıl çalacağınızı göstereceğim. Ritmimiz şu. A, Y, Y, A, Y. Bu kadar. Aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, yukarı. A, Y, Y, A, Y, A. Y, Y, A, Y, A, Y, Y, A, Y. Aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, yukarı, A, Y, Y, A, Y, A, Y, Y, A, Y, A, Y, Y, A, Y. Ritmimiz bu. Eğer başlangıcı da ritim çalmak istiyorsanız şu şekilde çalıyorsunuz. Şimdi E M'de dört tane üstteki ritmi atıyorsunuz. Diğer akorlarda da birer tane üstteki ritmi atıyorsunuz. Yani E M'deyim. A, Y, Y, A, Y, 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 F, A, Y, Y, A, Y, Dm. F. Bir tane attım. Dm. Bir tane attım. Yani bir tek E M'de iki, iki arpej atıyorduk ya. E M'de dört ritim atacağız. Diğerlerinde yine birer tane bir ritim. <coughs> Şimdi çalıyorum bakın. Şimdi çalıyorum bakın. E M'de dört, diğerlerinde birer ritim. Karşının karası ah, bana Sınav yolumuz elbet son bulurmuş. F. Koklasam doyasıya, bak sonrasına, tüm hayaller yar sana kurulmuş. Bu kadar. Ne yaptık? Arpej atacaksak E M'de iki arpej, diğerlerinde birer arpej. Ritim atacaksak E M'de dört ritim, diğerlerinde birer ritim. Şimdi nakarata geçiyoruz. Şimdi nakaratta da e, arpej çalacaksak hemen e, yukarıya bakın. Gösterdiğim arpejler var ya. altı üç iki bir iki üç iki üç, diğeri de altı üç iki bir. Ne yapıyoruz? E M'lerde üsttekini, ay gitarı vurdum. E M'lerde üsttekini, diğerlerinde de alttakini. Her akorda bir arpej. Ne yapıyoruz bakın. E M'deyim, üstteki arpej. altı üç iki bir iki üç iki üç. Bir tane attım. Yine E M. Gönlüm yıkıkta. altı üç iki bir iki üç iki üç. Varsa bir şey bileyim. F. altı üç iki bir D M. altı üç iki bir F. altı üç iki bir G. altı üç. Şimdi burada ne yapacağız? İsterseniz sadece G'de altı üç iki bir yapın. F'yi yapmayın. Ama ille de yapacağım diyorsanız hasbelkader. Böyle yapabilirsiniz. Yani üç teli birden çekebilirsiniz. G, F. Şimdi çalalım bakın. Söylüyorum. Yazmaz kalem elimde yazmaz kalem. Gönlüm yıkık ama yıkılmaz kalem. F. Varsa bir şey bileyim, bırak beni gideyim. Bir gün karşılaşırız hasbelkader. Böyle. Şimdi nakaratı ritim çalarsak nasıl çalacağız onu göstereceğim. Ritim çalarsak da gösterdiğim ritim var ya, yazdım üstte bakın. Gösterdiğim ritim her akorda bu ritmi atıyoruz. Her akorda bir tane bu ritmi, ama E M'lerde iki arpej atıyorduk ya. E M'lerde yine iki tane bu ritmi atacağız. Yani yapıyorum bakın. E M'deyim. A, Y, Y, A, Y, A, Y, Y, A, Y. Gönlüm yıkığa geldim. Yine iki tane. A, Y, Y, A, Y, A, Y, Y, A, Y. Şimdi buralarda birer tane. F, A, Y, Y, A, Y, D, M, A, Y, Y, A, Y, F, A, Y, Y, A, Y. Ha, şimdi buraya geldik. İsterseniz G'de yine A, Y, Y, A, Y yapıp F'yi yapmayın. Ama burada da ille de yapacağım diyorsanız şey yapın. Bir tane G'ye A vurdum. F'ye devamını. G'ye bir alt vurdum. Devamında Y, Y, A, Y. A, Y, Y, A, Y. Böyle. Şimdi çalıyorum. E M'lerde ikişer ritim, diğer akorlarda birer ritim. Çalıyorum. Yazmaz kalem elimde, yazmaz kalem. Gönlüm yıkık ama yıkılmaz kalem. Varsa bir şey bileyim, bırak beni gideyim. Bir gün karşılaşır hasbelkader. Bareli G yaptım. Tekrar çalıyorum. Çok yavaş çalıyorum. Yazmaz kalem elimde, yazmaz kalem. Gönlüm yıkık ama yıkılmaz kalem. Varsa bir şey bileyim, bırak beni gideyim. Bir gün karşılaşırız hasbelkader. Bu kadar. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Şarkının devamında hep aynı gidiyor. Anlamadığınız bir yer olursa yoruma veya Discord sunucuma gelerek sorabilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın.